Minel'cim hadi anneciğim uyuman lazım. Hadi çok işim var bebeğim.
Hayır.
Hadi kuzum benim. Hadi. Hadi uyu.
Hayır.
Süt getirsem sana süt içip uyur musun?
Hayır.
Hadi bebeğim uyuman lazım.
Bu adam gelsin oyun oynatsın.
Tamam bekle. En iyisi papıt Adam'ı uyandırıp ona sütü verdirtmek. Ben de işlerimi hallederim bu arada. Papıt Adam, papıt Adam uyanır mısın? Minel süt istiyor. Sen ona sütünü ver, ben de işlerimi halletmem lazım. Çok temizlik yapmam lazım. Çok işim var. Hadi gel. Sütünü de al. Tamam. Bunu vereceksin, süt içmek istedi. Biraz da oyun oynamak istiyor ama çok uykusu var. Bak papıt Adam geldi sana sütü beslemeye. Ben de temizlik yapacağım Minel'cim. Papıt Adam'ı dinliyorsun, tamam mı kızım? Merhaba Minel'cim, ne yapıyorsun? Tatlı kız seni. Hadi sütünü iç bakalım, sonra uyuyacaksın, tamam mı? Aferin kızıma benim. Annen gelene kadar uyuyup sütünü bitirmen gerekiyor. Sütünü içerken oyuncaklarını oynayabilirsin birazcıkın.
Sen, ben bunu tanıştırayım, sen bunu.
Olur.
Gel. Merhaba arkadaşım.
Merhaba arkadaşım.
Park edelim mi?
Olur, gidelim. Ne yapacağız parkta?
Oyun oynayacağız.
Tamam olur, kayaklardan kayarız.
Aa!
Hadi bakalım Minel'cim, sütünü bitirdin, uyuman lazım. Çabuk. Çabuk çabuk. Aferin akıllı kıza. Hadi bakalım uyuyoruz şimdi. Ha ha ha. İyi uykular prenses. Ah çok güzel uyudu. Bakayım şunları uyudular mı acaba? Ben işlerimi yaptım ama. Papıt Adam ne yaptınız? Uyudu mu Minel? Oo uyumuş. Ben sen gittiğinden beri uyuyor aslında. İyi iyi bari uyudu. Rahat etti. Dinlendi, sütünü de bitirdi. Oh oh çok iyi.
Günaydın.
Günaydın anneciğim. Papıt Adam'ı dinlediğin için teşekkür ederim.
Ben de izledim.
Hadi hoşça kal de arkadaşlarına.
Hoşça kal.
Hoşça kalın arkadaşlar.